Ela abla. Aç kapıyı.
Geldim, geldim.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Nasılsınız? Gel böyle gel.
İyiyim. Sen nasılsın?
İyidir, ne olsun. Aynı güzel. Sarı giymişsin.
İyi. Gelmeyeceğim mi içeri?
Geleceğim.
Ee?
E, <laughs> sıcak oldu, bir suratıma haşlı bir hava vurdu şu an.
Niye alacaklı gibi çalıyorsun kapıyı?
Ne oldu biliyor musun? Şurada iki dakika şey yapacağız, kapıyı çalacağız diye abla çıktı kapıdan.
Ya.
Şu köşedeki.
Evet, o öyle yapıyor zaten sürekli.
Hı. Dedikodu seviyor.
Giriştesin daha, içeri adım bile atmadın ama iki dakikada dedikoduya başladın.
Bu durum seni hiç ilgilendirmez. Çok iyi anlaşacağız. Nasılsınız? Ela abla diyorum ama Ela demem gerekiyor galiba.
İyi. Yani yirmi yedi yaşındayım ben. Ona göre.
Aa, ben daha yirmi bir yaşındayım.
Evet. yirmi bir.
Hmm.
Yok artık.
<laughs>
Bir anda o aklıma geldi.
Daha dün reşit oldun. Biz de sana program yapmaya karar verdik.
Ben hemen eve girdim ama. Davet ettin mi sen beni içeri? Etti. Niye konuşmuyor? <laughs> O da komşudan korkuyor, ben sana diyeyim.
Sizin bu komşu durumu nedir Ela Hanım?
Ya o böyle çok meraklı bir kadın. Yani sürekli.
Benim çocukluğum. Her kapıda tıngırdamaya kapıya çıkardım. Kim o? Ne yapıyor orada?
O zaman niye şikayet ediyorsun?
Ama şey, merak eder gibi ne yapıyorsunuz demedi. Ne yapıyorum dedi. <laughs> Niye hayırdır dedi. Niye geldin?
Aa, şaka gibi.
Aynen öyle bir tehdit, bir korktum dışarıda. Sağ olsun kameraman arkadaşım yatıştırdı. <laughs> O zaman şöyle içeri geçelim.
Tabii, buyurun.
Salonuna doğru. Ay sıcak.
Buyurun, burası salon.
Oo Zumur.
Bilgileri vereyim mi hemen?
Dur ben şu öğrenci misiniz?
Öğrenciye benziyor muyum?
Öğrenci evine benziyor.
<laughs> Evet, çünkü
Evet. Çok güzel ama ferah. Ben böyle ev severim. Ben böyle her yere böyle pembeli membeli.
ben ben böyle yeni gelin evi çok sevmediğim için böyle e, sade, şık daha çok.
Yeni geliniz. Gelsene ne? Sanki benim evim ha.
Ela Hanım daha dört aylık evli.
Ne? Dört ay.
Şaşırdın mı?
Çok erken. Dolapta o zaman büyük ihtimalle sarılmış parmak börekleri, günler için hazırlanmış poğaçalar, haşlanmış nohutlar, mercimekler, bulgurlar hepsinin olduğunu düşünüyorum. Yeni gelin evi öyle olur.
Saydıklarının bir kısmı ama <laughs> kalpli çay kaşığı ya.
Hatta kalpli çay kaşığı, <laughs> aynalı kahve sunumu, hepsinden vardır diye düşünüyorum.
Ezbere konuşmadan önce dön de bir etrafına bak. Bu dediklerinin olma ihtimali var mı sence?
Baykuş sevdiğini düşünüyorum bu evde.
Çok sade.
Ana bak!
O hediye.
Kimden?
Ablamın hediyesi.
Ablan sır tutabilen biri mi?
Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Bir de bu maymun da olmaz mıydı?
Maymunlar istifa etmiş, yerine baykuşlar gelmiş.
Çok güzeller ama.
Evet.
Ablam bana da hediye almak isterse.
Yani herkes hediye almıyor. Onu söyleyeyim.
Ev sahibimiz dürüst.
<laughs> Dürüst en azından.
<laughs> Sevdikleri de.
E, yapay bu.
E, yani ben canlı çiçek daha önce hiç...
Bak, televizyon ünitesinde çerçevelenmiş bir davetiye var.
Sizin düğün.
Bizim kim?
Ne bileyim ben. Bizim evde kırk tane davetiye var. Hiçbir annemle babamın düğün davetiyesi değil.
Nasıl, beğendin mi?
Çok sade ve şık.
Yani senin olursa kısmetse inşallah sana da böyle bir şey yaparız.
Neden senin de yok Tahsin Şef?
Ben sana bulacağım.
Yok öyle tanıdık da olmuyor. Denedim.
Belki bu sefer olur.
Kısmetimi kapatmayayım.
Sen hangi burçtun?
İkizler.
Hmm. Kızlar buradan e, sesleniyorum. İkizler Burcu erkeği çok eğlenceli, çok keyifli, e, samimi, kaçırmayın. <laughs>
Tanımasam inanacağım da Allah'tan tanıyorum Ela Hanım.
İkizler Burcu'nun özellikle bir de ben söyleyeyim.
Eğer öyle birisi arıyorsanız doğru adres.
Dengesiz. <laughs> Gitgelleri olan. <laughs> Gergin. Kavga etmeyi severim. Ama kavga etmek genç tutar.
Kavga etme.
Siz hiç kavga ediyor musunuz mesela?
Ama bir şey, her ilişkide oluyor.
Kaç yıl flört ettiniz?
İki, bir buçuk, iki.
Bir buçuk iki sene. Sonra evlendiniz. Nerede tanıştınız?
Nişanlandık, evlendik iş yerinde.
İş, aa, süper.
Bizim çok düz ya, iş yerinde tanı. Böyle ekstrem bir heyecan, böyle bir hani böyle anlatıyorlar ya bazen. Düz, iş yerinde tanıştık, nişanlandık, evlendik.
Ben ekip otosu takip edeni duydum da. Ekip otosu takip etmiş.
O ne?
Yani polismiş, ekip arabasını takip etmiş. Adamı görebilmek için. Tabii.
Onu da ilk defa duydum yani.
Programı izlemiyorsun demek ki, ayıp. <laughs> Biz anlattık bunu, bir ablamız öyle yapmıştı.
Acaba bunları mutfakta mı konuşsak?
Çok doğru söylüyorsun. Bunları da mutfakta konuşalım. Ben bir dolabımı bir kurcalayayım. Ne var ne yok, ne yapacağız bugün?
<laughs> Tabii.
Canın istediği bir yemek var mı?
Yani istediğim bir yemek özellikle bir şey yok ama bende baklava yufkası var. Daha önce hiç almadım ve yapmadım. Sen geliyorsun diye aldım. Artık
Baklava yufkası dünyanın en güzel buluşu olabilir bu arada.
senden e, hünerlerini bekliyorum.
E şeyi hiç kullanmadığında e, ben anlatırım, çok basit.
Ben o kadar öyle marifetli değilim canım. Senden öğreneceğim.
Yemek yapmıyorsun evde.
Ya yapıyorum ama şimdi kalkıp da böyle mantılar falan değil yani.
Halledeceğiz.
Hadi gidelim.
Gel halledeceğiz gel.
Hadi gidelim o zaman. <laughs>
Bu ne biçim kola girmek oldu?